İç açıların ölçüleri 3, 5 ve 7 sayıları ile orantılı. Yani demek ki 3'ün katı olmuş olacak. Diğeri 5'in katı olacak. Diğeri de 7'nin katı olacak. Bunlar iç açılarsa toplamları ne olacak? 180 derece, yani pi olmuş olacak. Bunları topladığımızda 15K olacak, eşittir pi ise buradan K'mız ne gelecek? Pi bölü 15 gelecek. Peki neyi soruyorsun bize? En küçük iç açısı kaç radyandır? Neydi? 3K'ydı en küçük. O zaman K'yı pi bölü 15 bulmuştuk. 3 çarpı pi bölü 15. Buradan 3 ve 15'ten sadeleşirse ne olur? Pi bölü 5 olmuş olacak. Doğru cevap. Şimdi pi radyan 180 derece. O zaman biz bunları açıya çevirirken ne yapıyoruz? 180'i hemen yazalım. 180'i 12'ye böldüğümüzde burası 15 yapacak. Şimdi 15'te 23'ü çarptığımızda ne olacak? 345 olacak. Nerede? Burada. Tamam. Yani direkt şöyle yapalım. Bunun eşiti burası. Şimdi 180'i 27'ye böldüğümüzde, bakın 180'i 27'ye böldüğümüzde acaba kaç dakika eder? Onu dakika cinsinden bulalım mı? O zaman ne yapıyorum? Direkt çarpı 60 dakikayla bunu çarpmış olacağım. Şimdi burası nedir? Bakın 3'e böldüğümüzde burası 9 yapacak. 3'e böldüğümüzde burası 60 olacak. 3'e böldüğümüzde burası 3 olacak. 3'e böldüğümüzde burası 20 olacak. 3'e böldüğümüzde burası 20 dakika olacak. Yani ne oldu? 400 dakika olmuş oldu. Bakın bununla ne olacak? Eşleşmiş olacak. Şimdi bakalım 180 yazarsak buraya 180'i 3'e böldüğümüzde 60. 60 ile 4'ü çarptığımızda 240 olacak burası. Şimdi burada bunu geçelim. Hemen buraya 180 yazdığımızda 188'e böldüğümüzde burası ne olacak? 22,5 olmuş olacak. 3 ile 22,5'u çarptığımızda 67,5 olacak. Bakın bununla eşleşmiş oldu. Hemen buraya 180 yazalım. Bakın 180 yazdığımızda 180 36'yı sadeleştirdiğimizde burası 5 olacak. 5 ile 7'yi çarptığımda 35 olacak. Bakın bununla da burası eşleşmiş oldu. Ne açıkta kaldı? Burası açıkta kaldı. Yani 4 pi bölü 3'ün eşi yok. Doğru cevap C. Şimdi öncelikle pozitif yönde 11 pi bölü 2 döndürüldüğünde, yani sol tarafa diyelim. Bunu açıya çevirelim. Şimdi 180 ile pi radyan 180 olduğu için buraya hemen şöyle sadeleştirme yapalım. O zaman burası ne olacak? 990 derece olacak. Şimdi 990 derece diye bir şey yok değil mi? O zaman bunun esas ölçüsünü bulalım. Hemen bunu 720'den çıkartalım. Çünkü 360'ın katı. Burası 0 olacak. Değil mi? Burası 7 olmuş olacak. Burası da 2 olacak. Yani 270 derece döndüğünde A noktası başlangıçta hangi noktanın konumuna gelir? Zaten ben bunu 270 derece döndürdüğümde buradaki E noktasına gelmiş olacak. Yani E noktasına gelmiş olur.
Şimdi ise bağlacında sonucumuz yanlışsa yani sıfırsa bir durum vardı. Neydi o? Bakın P'nin 1 değil mi? Buranın mutlaka 0 olması yani 10 diyorduk. Bazen 100 diyorduk. O zaman P'miz mutlaka neymiş? Doğruymuş. O zaman Q'nun değili veya R'nin değili ne olacak? 0 olacakmış. Veya bağlacında 0 olması demek ikisinin de 0 olması demektir. Doğru mu? Evet. O zaman Q'nun değili 0, R'nin değili 0 ise Q'nun değili 0 ise Q ne olur? 1 olur. R'nin değili 0 ise R ne olur? 1 olur. O zaman bunlar da aynı zamanda ne olacak? Doğru olacak. Şimdi bakalım. Şimdi buraya 180 yazdığımızda esas ölçüyü bulacağım ama 180 yazmamıza gerek yok. Direkt esas ölçüyü nasıl buluyorduk? Payı paydanın iki katına yani 2pi'yi aslında bölmüş oluruz ya. O zaman demek ki 50pi'yi 3'ün 2pi katı yani 6pi'ye bölmüş olacağım. Şimdi burada kaç defa vardır? 8 defa vardır. Ne oldu? 48 pi olmuş oldu. Çıkardığımızda kalanımız 2pi. Buradaki payımız değişmez. Direkt ne yapacağım? Bölü 3 diyeceğim. Yani buradaki x'imiz nedir? 2pi bölü 3 demektir yazdım. Şimdi buraya bakalım. Şimdi eksi 71 pi'yi 6'nın 2pi katı olan 12 pi'ye böleceğim. Normalde eğer artı olmuş olsaydı 5 defa vardı ama eksi olduğu için bir fazlası olan 6'yı deneyeceğim. Burası 72 pi olmuş olacak. Bu sefer toplayacağım ki sonuç pozitif olsun. 72 pi'den 71 çıkardığımda bir tane pi kalacak. Paydası 6 idi, değişmiyor. Burası pi bölü 6 olacak. Yani buradaki y'miz de aynı zamanda ne olacak? Pi bölü 6 olacak. Z'ye bakalım. Eksi 690 demek esas ölçüsü bulunması demek. Yani biz 360'ın katı olan iki katı olan 720'yi 690'a ekleyelim. Yani çıkartıyoruz aslında. Şimdi burada 0 var. Burası 3 olmuş olacak. Yani 30 olacak burası da. Şöyle yapalım. Buraya da ne diyelim? 30 diyelim. 186'ya böldüğümüzde bu da 30 olmuş olacak. 183'e böldüğümüzde 60, 2 ile çarptığımızda 120 olmuş olacak. Bakın burası ne oldu? 150. Burası ne oldu toplarsak 180. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi yarıçapla açıyı çarptığımızda uzunluğu bulacağız. Yani biz buradan 48 çarpı alfa ile 21 pi'yi birbirine eşitleyeceğiz. Çünkü burası uzunlukmuş. Şimdi şöyle yapalım. Burada 3'e böldüğümüzde burası 16, 3'e böldüğümüzde 7 olmuş olacak. Demek ki alfamız buradan 7 pi bölü 16 gelmiş olacak. Doğru cevap. Şimdi 13 pi bölü 6'yı pozitif yönde yani sol tarafa döndürmüş olacağız ama önce esas ölçüyü bulalım. Şimdi 13 pi'yi paydanın 2 pi katına böleceğim. Yani 12 pi'ye böleceğim. Kaç defa var? Bir defa var. Burası 12 pi olmuş oldu. Kalanımız buradan pi oldu. Şimdi buradaki paydamız direkt buraya gelmiş oluyor. Pi bölü 6 bizim esas ölçümüz. Yani ben buradan 30 derece dönmüş olacağım. Bak şimdi 30 derece dönersem ne olur? Şöyle bir şey olacak. Bakın 30 derece döndüm.
Peki burası 30 olmuş oldu. Bizden aslında şurayı istiyor. Bakın şu mesafeyi istiyor. Peki yarıçapımız ne? 1. 90'ın gördüğü 1 ise 30'un gördüğü yarısı olacak. Burası da 1 bölü 2 olacak. Demek ki uzaklığımız 1 bölü 2 olmuş olacak.